Devam ediyoruz. Kahraman Minecraft 2. Bugün size böyle bir evim vardı. Ben buradaydım. Ve kahramanlarım var. Evimi göstereyim mi? İlk şunları bir çıkartayım. Bu Thor'un şeyiymiş. Allah. Arkadaşlar bu kimin diye sorarsanız, hangi karakterin diye sorarsanız bu Thor'un. Tamam mı? Spiderman'a şunu takalım. Spiderman. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada ben şunu yapmak için gerçekçi olmasına gerek yok. Gerçekçi olmasa iyi olur. Bunu Spiderman'ın bunu takınca galiba bir modu mu neydi basınca böyle zıplıyordu. Ay bu muydu ya? Yok bu yanlış eve geldik. Şu ev benim. Yani ben yaptım. Ben yaptım. Uy ya. Şimdi karakteri alalım. Ev güzel mi? Bu ara bu iki bu ara. İkinci modu. Şöyle bir tane şeylerden alacağım. Bir. Tamam. Bu ara arkadaşlar bu kıyafetleri de ben yapmadım. Aldım. Bunu yapması çok zor. Dur almışım. Şunu bir Allah yanlış kırdım. Ve alayım. Oğlum ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Tamam. Bu ara arkadaşlar böyle tamam dediğimde siz beni anlamazsınız. Ya! Ya ben gerizekalıyım. Ben gerizekalıyım.
Ya! Affedersiniz. Biraz bağırdım ama. Sonra şöyle mesela bir girelim. Buradan böylesine çıkalım. Evet. Şimdi dışa geçelim. Bakın Spiderman. Bunu takmadan bak bu görünmüyor. Şimdi Spiderman, Spiderman, Spiderman. O kadar da değil arkadaşlar. Bakın gözüne bakın siz. Ve bunu eğilip bastım mı buna geliyorum. Ve bu da böyle. Bu da mod ha. Da mod. Galiba bu Iron Man'in evi mi bilenler varsa yorumlara yazsın. Ve en sevdiğim şey şöyle bak. Böyle şey atıyor. Hani böyle Spiderman yapıyordu ya. Böyle. Eğiliyordu. Bak bak. Nasıl yapıyor? Spidermanlık yapıyor. Onu beğenenler yoruma yazsın. Bu oyunun serisini yapacağım. Bu oyunu çok beğendim. Beğenenler de olmuştur yani. Beğenenler olmuştur yani. Benim gibiler. Yani benim gibi sevmiştim. Hızlıca inişimizi yaptık. Bu binanın içinde bir sürü şey bir. Ve bunda da oyunu bitirdim. Ama ben yani bunda bitirdim oyunu. Birinci bölümde de bitirmiştim. Buraya baban şey yapmıştım ama babamı bulamıyorum. Babaannemi bulamıyorum. Babaannemi bulamıyorum. Nasıl girdim ben buraya? Nasıl çıkacağım? Oo, son anda çıktım yapın. Nasıl girmişsin bu? Böyle incecik yerden girdim. Dur bir daha deneyeceğim. Bak. Hop, hop.
Artık yani çok iyi oynadığımızdan kahraman olduğu için yani bu oyunda bitirmesi daha kolay geliyor. Buradan girmemiz ne oldu, ne oldu? Eğileceksin, gireceksin. Çünkü oradan zıpladığı için çok yükseğe zıplıyor. Şimdi ben size daha da çok şeyler yapacağım. Bugünlerde yani bak bura filanlar güzel ama papağanları da deneyin. Deneylerin içinde bu yani ilk bölümde de sizin için güzeldi. Yani bak şu bir uyuyayım. Bak böyle yapabiliyoruz. Bunda daha da gerçekçi yapıyor. İşte bu çok gerçekçi. Bastım hop. Zıpladım, şimdi dıştan göstereyim. Baksanıza çok gerçekçi değil mi? Tamam, çıkalım. Bay bay arkadaşlar.